Merhaba arkadaşlar. Size çok güzel bir kurabiye tarifiyle geldim. Bu kadarcık malzemesi var. Gerçekten çok az malzemeli ama tadı çok güzel. Benim çocuklarım gerçekten çok seviyor. Ben haftada bir yapıyorum bunu. Şimdi size malzemeleri söyleyeyim. 250 gram margarin, yarım su bardağı sıvıyağ, 1 su bardağı pudra şekeri, 1 paket vanilya, 4 yemek kaşığı da nişasta. Nişasta mısır ya da buğday hiç fark etmez. İkisi de olur. Şimdi bunların hepsini bir kaba alıyoruz. Yani ayrı ayrı hiç uğraşmanıza gerek yok. Hepsini bir kere de boşaltabilirsiniz. Kusura bakmayın, tek elle yapmak biraz zor oluyor ama. Ölçülerim zaten normal su bardağı. Özellikle bunu kullandım ki hepiniz rahatlıkla yapın. Ben öncelikle kaşıkla karıştırıyorum. Çünkü bu esnada insanın eli çok yapışıyor. Un konusunda da arkadaşlar, yani herkesin unu farklılık gösterdiği için böyle çok fazla olmayacak. Hani çok bu katı olmayacak, sert olmayacak. Kulak memesi kıvamında çok böyle yoğurmakta zorlanmayacağınız bir hamur olması gerekiyor. Ben zaten şimdi yaparken size kıvamını göstereceğim. Evet arkadaşlar, güzelce karıştırdım. Şimdi de unu ekliyorum. Unu yavaş yavaş ekleyeceğim. Çünkü hemen eklediğim zaman kıvamını tutturamayabilirim. Yani çok güzel yoğurmanız gerekiyor arkadaşlar ki tüm malzemeler birbirine işlesin. Birazcık daha un eklemem gerekiyor. Büyük ihtimal bu un yeterli gelecektir. Zaten yavaş yavaş ele yapışmayan bir hamur olmaya başladı. Tek elle biraz zorlanıyorum arkadaşlar. Ben yoğuruyorum. Yoğurduktan sonra hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, güzelce yoğurdum. Kıvamımız tam olarak bu şekilde. Bunu istediğiniz gibi şekil verebilirsiniz. Ben şu an yuvarlayacağım. Tepsiye yağ dökmenize gerek yok. Yağsız olması yağsız olabilir. Çünkü zaten içine yeterince yağ koyduk. Ben böyle yuvarlak yuvarlak yapıyorum. İsterseniz un kurabiyesi tarzında da yapabilirsiniz. Şu biraz büyük oldu. Çünkü çocuklar yiyeceği için bir lokma da ağızlarına atsınlar istiyorum. Bu şekilde yuvarlak yuvarlak yapıp bu tepsiyi dolduruyorum.
Şekil verme konusuna gelince de arkadaşlar ben bir çatal yardımı ile şöyle yakından göstereyim. Şöyle üstlerine biraz bastırıyorum ve şu şekli alıyor. Bu şekilde yapıyorum. Ben bunu tepsiyi tamamladıktan sonra normalde hepsini şu şekilde bastırıp istediğim şekli çıkartıyorum. Daha sonra 180 derecelik fırına veriyorum. Fırında altı hafif kızarana kadar, üstü kızarmayacak. Kesinlikle altı hafif kızarana kadar pişiriyorum. Pişmiş halini zaten şimdi size atacağım tekrar. Ben bu tepsiyi doldururken sizin sıkılmanızı istemem. Evet arkadaşlar, kurabiyelerimiz pişti. Dediğim gibi üstü beyaz ama altı bu şekilde olacak, kahverengi. Çok yakmayın, dikkat edin. Çok hızlı pişiyor çünkü ve tadı enfes. Şimdiden yapacak olanlara kolay gelsin ve afiyet olsun. Hoşça kalın.